Tolgadventure kanalından selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere pek çok motosiklet sürücüsünün merak ettiği bir konudan bahsediyorum. Motosikletler için tanımlanmış hız limitleri. Karayolları yönetmeliğine göre motosikletler için tanımlanmış hız limitleri ile otobüsler için tanımlanmış hız limitleri aynı. Evet, yanlış duymadınız. Motosiklet ve otobüs aynı kategoride. Ben de ilk öğrendiğimde gerçekten çok şaşırmıştım. Ama gerçek bu. Peki uygulamada bu mümkün mü? Yani şöyle düşünelim. Yap işlet devret tarzı otobanlarda hız limitleri araçlar için 140, otobüsler ve bizim için 100 kilometre. Bizim orta şeritten ya da ortaya yakın bir şeritten gittiğimizi düşünelim. Sağımızdan solumuzdan bize göre daha hızlı geçen otomobiller olacak ve biz tedirgin olacağız. Ya da en sağ şeritten gittiğimizi düşünelim. Arkamıza yaklaşan otobüs ya da kamyon, kamyonet gibi araçlar bizi tedirgin edecek. Bir tarafta yasal mevzuat, bir tarafta da can güvenliğimiz. Şu an için maalesef ki bunu çözebilecek yasal bir yöntem yok. Bence yasalar motosiklet sürücüleri düşünülerek yazılmamış ve uygulanması da çok mümkün görünmüyor. Elbette hız limitleri olmalı ve gerekli. Yalnız özellikle motosikletler için hız limitlerinin yeniden gözden geçirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle herkese sağlıklı, kazasız belasız sürüşler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz de like atmayı lütfen unutmayınız.